Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu şahane tığ işi çalışmasının nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. İnşallah umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Bakın şöyle göstereyim sizlere yakından şekilde bir görüntüye sahip. Evet arkadaşlarım, tığ işi dediğim başta da şöyle 3,5 milim tığım var. Bunu modelimizi yaparken Alize midi ip kullandım. Şimdi ise kar topunun ipiyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım istiyorum arkadaşlarım. Şöyle her bir yerimizde beşer tane zincirimiz var. Yani şu oyuntularda beşer tane. Ve bu beşer tane zinciri başta ve sonda, yani aynı şekilde bitirmek istiyorsak arkadaşlar tek olan 5'i alacağız. Yani 10'u değil 15'i alacağız. 15 böyle 25 o şekilde devam edecek modelimiz. Yani çift rakamlarda değil tek rakam olarak 5 ve katlarını yapmamız gerekiyor. Şöyle hemen ben 15 tane zincir çekerek başlayalım yapımına modelimizin. Şöyle gevşek gevşek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi arkadaşlarım 15 tane zincirimi çektim ve ilk zincirimin içerisine, ilkinin içerisine giriş yapıyorum hemen ve buraya bir sık iğne yapıyorum birinciye. İkinciyi üzerine alıyorum. Hemen ikinci zincirin içerisine giriş yapıyorum bu şekilde ve üçünü birlikte çakma sık iğnemi yapıyorum. Üçüncüye geldiğimizde birinci, ikinci, üçüncüye geldiğimizde üçüncü zincirimize giriş yapıyorum. 1. Tekrar üzerine alıyorum. Bir daha giriş yapıyorum. 2. Tekrar bir daha giriş yapıp üzerine alıp bu şekilde hepsini topluyorum. Ve hepsini bir defa daha çekiyorum arkadaşlar. Burada tekrar üzerine alıyorum. Bakın arada şey yaparsanız, eğer şu şekilde bağlama yaparsanız buraya bir tane ilmek fazladan olmuş oluyor. O yüzden bunu yapmıyoruz. Üzerine alıyoruz ve hemen dibine giriş yapıyorum. Oraya bir çakma sık iğne ile bağlıyoruz arkadaşlarım bu şekilde. Ve birinci fıstığımızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Hemen 5. zincirimizin içerisine geldiğimizde ona bir sık iğne yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci yerimizi oluşturmuş olduk. Şimdi diğer aradaki beşliğe geldiğimizde bakın zincirin içerisinden giriş yapıp kaydırıyorum 1.
Zincirin içerisine giriş yapıyorum. 2, şöyle 3, 4, 5. 5 tane zincirime kaydırma yöntemiyle diğer beşli zincirime geldi sıra. Şimdi ona geldiğinde yine ilkini bakın şu şekilde alıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. İkinciyi üzerine alıyorum ve bu şekilde çakma sık iğne yapıyorum. Üçüncüyü üzerine aldım. 1, üzerine aldım. 2, üzerine aldım. 3. 3 defa da bunu topladıktan sonra bu şekilde bırakıyorum. Üzerine alıyorum. Hemen dibine giriş yapıyorum ve oraya çakma sık iğnemi yapıyorum önce. Sonra da normal sık iğnemi 5. zincirin içerisine yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve şöyle bir görüntü oldu. Şimdi hemen bir tane zincir çekerek rahatlatıp dönüyoruz ve şuralardan alarak arkadaşlar kaydırma işlemi uyguluyoruz. Bakın aradan giriş yapıyorum ikisinin arasından bu şekilde ve kaydırarak diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Sonuncu yere geldim bakın. Son olan yerim. Yine oraya da kaydırma yöntemiyle tutunuyorum. Bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şimdi buranın üzerine kaydırma yöntemiyle gideceğiz ve bu fıstığımızı bu orta kısmına yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5. de yapıyorum ve 6. da, yani diğer beşlime geldi sıra. Hemen ilkine normal sık iğne. Bakın arkadaşlar hep buralarından alıyoruz ki şöyle dalgalı dalgalı gözüksün diye. Birinci sık iğnemizi yaptık. Üzerine alıp ikinciye bir çakma sık iğne yaptık. Üzerine alıyoruz. Üçüncünün içerisine yine bir fıstık çalışması. 1, 2, 3. Bu şekilde yapıyorum ve çekiyorum. Üzerine alıyorum. Hemen yandaki yerime de aynı şekilde çakma sık iğnemi yapıyorum ve yanına da normal sık iğnemi yapıyorum. Diğer beşlimi de kaydırma yöntemiyle örüyorum arkadaşlar. 2, 3, şöyle 4 ve 5.
Dönüş yine aynı. Bakın bir tane zincir çektim, geri dönüyorum ve yine iç kısımlarından bu şekilde alarak kaydırma yöntemiyle diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Ve sonuncuyu da yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Şimdi yine bakın aynısından buraya da yapacağız. Önce bir normal sık iğnemiz, sonra çakma sık iğnemiz, sonra üçlü fıstığımız 1, 2 ve 3 çekiyorum. Tekrar üzerine alıp hemen dibine şu şekilde bir çakma sık iğne yapıyorum. Hemen diğer yana normal sık iğnemi yapıyorum. 5 tane kaydırma ile gidiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar diğer fıstığımı da yapıyorum arkadaşlar. 1, hemen çakma sık iğnemiz ve normal sık iğnemi de bitiş yerine yapıyorum. Ve bakın diğer fıstığımızı araya almış oluyoruz. Diğer tarafa geçelim kaydırma yöntemiyle daha net gözüksün modelimiz. Gerçi diğerinde de gözüküyor ama yaptığımızda birebir aynı olduğunu görmeniz için. Ve sonuncuyu da alıyorum. Bir zincirle dönüyorum arkadaşlarım. Ve bakın tamamlamış oluyorum. Bu fıstıkları daha belirgin isterseniz 3 yerine daha fazla da toplayabilirsiniz. Ama bu ideal oldu. Bu beşli bir görüntüye. Çünkü bakın kenarları tamamen belli oluyor arkadaşlarım. İçine almış oluyor. Evet arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.